Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle bugünkü paylaşmak istediğim tarifim elmalı sütlü tatlı tarifi. Malzemelerim görmüş olduğunuz gibi 6 adet orta boy elmam var ve onları rendenin büyük bölümünden şu şekilde rendeliyoruz. Elmalarımı tavamın içerisine aldım ve güzelce kavuracağım. Renkleri dönene kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi elmalarım iyice piştiler ve görmüş olduğunuz gibi iyice eridiler. Ve şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tarçınımı ilave ediyorum. Ve bir su bardağından bir parmak eksik de toz şekerim var, onu ilave ediyorum. Ve malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra soğuması için derin bir kabın içerisine alacağım. Elmalı harcımızı soğuması için geniş bir kabımın içerisine aldım. Bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. Onu da içerisine ilave ediyorum. Ve bir su bardağı iri dövülmüş cevizim var. Onları da ilave ediyorum. Şu şekilde güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi üzerine rondodan geçirmiş olduğum petibör bisküvilerimi ekleyip güzelce yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iç harcımı hazırladım. Toplamda 3,5 paket petibör bisküvi kullandım. Şu şekilde bir kasenin içerisine biraz su alıp avucumuzu biraz ıslatıyoruz. Harcımız elimize yapışmasın diye. Ve şu şekilde yuvarlıyoruz. Ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük olacak şu şekilde.
Şu şekilde iç harcım bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam edeceğim. Hazırlamış olduğum elmalarımı bir kenara bıraktım ve şimdi muhallebisini yapmaya geldi sıra. 1 litre sütümü tenceremin içerisine ilave ediyorum ve içerisine 3 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum ve 2 yemek kaşığı mısır nişastamı ilave ediyorum ve 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum ve muhallebimi ocakta pişmeye alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi muhallebimi ocakta pişirdim. Şu şekilde akışkan bir kıvamı var. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Ve 1 paket vanilyamı ilave ediyorum. Ve muhallebim ılıyana kadar bu şekilde yaklaşık bir 10-15 dakika kadar çırpacağım. Çünkü muhallebimizi elmalı turtalarımızın üzerine ilave ederken kabuk tutmaması gerekiyor. Bu şekilde bir 10-15 dakika kadar çırparsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Evet arkadaşlar, muhallebim yeteri kadar ılındı. Toplamda 15 dakika kadar çırptım. Ve şimdi bir kepçe yardımıyla hazırlamış olduğum muhallebilerimi elmalarımın üzerine güzelce yayıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elmalı sütlü tatlımı dolaptan çıkardım. Toplamda 3 saat boyunca dolapta dinlendi. Ve size göstermek için bir adet elma toplarından alacağım. Şu şekilde. Ve size şu şekilde ortadan kesip içini de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sütlü elmalı tatlım oldu. Umarım sizlerle bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.